Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda bakın üçgen 3 boyutlu şal modeli göstermiştim sizlere. Şöyle. Şimdi onun etol olanını göstereceğim arkadaşlar. Etol şal nasıl yapılır 3 boyutlu olarak. Bunu göstereceğim sizlere. Bu modeli yelek olarak da kullanabilirsiniz. Gelin yeleği olarak da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani şimdi bunun şimdi ben zincir üzerine başladım. Siz altını bu şekilde dolgu yaparak uzun bir şekilde o şekilde bunu yelek modeli de olarak da kullanabilirsiniz. Çok da güzel, çok da şık durur arkadaşlar. Şimdi hemen yapımını başlamadan önce yapımına ipimin numarasını sizlere göstereyim arkadaşlar. İpimin numarası soruldu. Şöyle bakın. Evet, renk numaramız bu şekilde. Alize Angora Gold markası da arkadaşlar. Bu şekilde bir ip kullanacağım. Şimdi hemen şöyle göstereyim sizlere. Bunu yapacağız. Arkadaşlar ben şöyle 5 tanelik bir parça başladım bunda. Şimdi daha küçük bir parça başlayacağım. Sizlere gösterebilmek için çabuk çabuk olsun diye. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun. Videolarımı beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin. Şimdi hemen şöyle bir zincir çekerek başlayalım. Siz de yine dediğim gibi yelek yapacaksanız veya şal yapacaksanız şalınızın eninin boyutuna göre zincir çekin. Zincirinizin üzerine yine dolgu yaparak da şalınıza da başlayabilirsiniz. Böyle zincir çekerek de başlayabilirsiniz şala başlayacaksanız. Yelek başlayacaksanız da yine dolgu yapacaksınız bu şekilde altına ve o yapmış olduğunuz dolgunun üzerine modelinizi koyabilirsiniz. Şöyle yine yelek yapacaksanız eğer normal evde kullanmış olduğunuz herhangi bir yeleğinizi alıp onu ölçü olarak kullanabilirsiniz. Kenarını arkasını o şekilde ölçerek böyle zincirinizi çekip yeleğinizin kenar kısmını ölçüp üzerine dolguyu başlayarak yeleğinize başlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle Zincir çekiyorum. Herhangi bir sayıda çektim ben. Arkada zincir kalırsa da kalsın, benim için çok da önemli değil. Hatta sizin için de önemli olmasın. Çünkü niye? Diyelim ki yaptınız, çektiniz zincirinizi. Üzerine dolgunuzu yaptınız veya işte modelinizi koydunuz. Zinciriniz arttı. O zinciri keserek yok edebiliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hani çok fazla zincir çekmiş olmanız çok da önemli olmuyor. Şimdi bu kadar yeterli sanırım. Hemen yan tarafın dolgularıyla başlayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Ve şöyle 3 defa da çıktım, bir tane trabzan yaptım. Hemen yanına şöyle ikinci trabzanı yapıyorum. Bu arada bahçedeki çimler düzeltiliyor arkadaşlar. Gelen ses eğer size geliyorsa kusura bakmayın. 1, 2, 3, 4, 5 tane, şöyle bakın, 5 tane dolgu yaptım. Üçlü trabzan. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Üzerine aldım. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum arkadaşlar. Şöyle. Şimdi siz eğer ki alt tarafı dolgu başladıysanız, şu alt tarafı dolguyla başladıysanız 1, 2, 3, 4. dolgunun başına şöyle trabzanınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizin de ölçünüz olsun. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar aynı yere bir tane daha dolgu yapıyorum. Şöyle üçlü çektik. 1, 2, 3 zincir çektim. 3 zincir çektim arkadaşlar. 1, 2, 3, dördüncüye şöyle bir tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncüye tekrar 2 tane trabzan yapacağım. Arada yine 3 zincir. Bakın aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle bakın, bir zincir, bir trabzan, 4 tane zincir atlıyorum, 2 trabzan. Tekrar 3 zincir, 1, 2, 3, dördüncüye Şöyle bir trabzan, tekrar 3 zincir, 1 2 3 dördüncüye şöyle arada 3 zincir olacak şekilde aynı yere 2 trabzan yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde 1 2 3 zincir çektim. 1 2 3 dördüncüye battım ve yine buraya da 5 tane trabzanı yan yana dolgu şeklinde yapalım. Aynı burası gibi arkadaşlar. Bakın böyle olacak. Evet arkadaşlar, bakın şimdi şöyle 3 tane alt tarafta yuva oluşturdum. 5 tane de sonuna dolgusunu yaptım yine yan yana. Bakın size söylediğim şey, şurada zincirimiz fazla geldi. Hemen ne yapacaksınız? Şu zincirinizi bakın 1 2 3. zincirden kesin. Daha sonra şöyle yavaşça ipinizi çekin. Bakın burada düğümü oluşturdum. Böyle fazla zincirinizi kesebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Şimdi hemen 1 2 3 4 tane zincir çektim. Döndüm. Hemen yan taraftaki şöyle trabzanlarımı yapıyorum. 4 ve 5. Bakın böyle. Trabzanlarımızı yaptıktan sonra 1 2 3 tane zincir çektim. 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar ve şuradaki yuvanın ilk trabzanına üzerine aldım. Bakın şöyle altından geçiyorum ve buraya trabzan yapacağım. Yine üzerine bir kez dolayıp 3 kez de çıktığım trabzanımız olacak. 2 3 4 5. 5 kez doladım. Şimdi üzerine alıyorum. Bu kez arkadaşlar şu diğer yan duran trabzanına şöyle Geçiyorum ve buraya, bu kez de buraya 5 tane trabzan yapıyorum. 4 ve son 5. 5 tane de bu kısmına yaptım ve bakın böyle bir görüntüsü oluştu arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle 3 zincir çektikten sonra üzerine alıyorum. Şu trabzanı atlıyorum. Hemen yan taraftaki yuvanın ilk trabzanının dibinden böyle geçiyorum ve buraya 5 tane dolgu yapıyorum. 5 tane dolgu yaptım arkadaşlar. Şu kısmı. Tekrar döndüm. Üzerine aldım ve bakın bu kez diğer trabzanına şöyle alttan geçiyorum yine. Bu kez de buraya 5 tane trabzan yapıyorum. 4 ve 5. Bakın arkadaşlar bu şekilde olacak. Şöyle. Tekrar 3 zincir ve buradaki yuvayı da yine sağlı sollu trabzanlarını yapalım. Devam edeceğiz. Evet, son trabzanı da yaptım. Bakın şöyle beşli. 3 tane zincir çekiyorum ve bakın kenar kısmına gelip burada da yine şöyle 5 tane trabzanımızı yapıyoruz. Arada da 3 tane zincir çektim. Kenar trabzanımızı da yaptıktan sonra şöyle 5 tane 1 2 3 4 zincir çektim ve döndüm. Şöyle. Şimdi tekrar hemen yan taraftaki şu trabzanları yapacağım.
Kenar trabzanlarımızı yaptık. Şimdi arkadaşlar bu bölümde 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Bakın şu yapmış olduğum trabzanın arkasında duran şuradaki zincirimizin içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane doldurdum ve kapattım fıstığı. Bir tane fıstık yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şimdi burada bakın şurada zincir trabzanlar yapıp da zincir çektiğim yere üzerine aldım. Buraya şöyle 1, 1, 2, 3 zincir, yine aynı yere ikinci trabzan yapıyorum. Bakın şu üst sırada bakın biz şimdi şöyle 3 tane başladık bu şekilde. Şöyle yani. Bakın üçünü yaptık altta. Şimdi üstteki şu iki tanenin yuvasını hazırlıyorum yani. Birinci yuvayı hazırladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üzerine aldım. Bakın buradaki zincirin içerisine ikinci fıstığı yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane doldurdum ve kapattım. 1, 2, 3 zincir. Şimdi üstteki ikinci motifin yuvasını yapacağız. Bakın şuradaki bir zincirle olan yere karışmıyoruz. Üstteki 3 zincir çektiğimiz yere şöyle birinci trabzan, tekrar 3 zincir, aynı yere ikinci trabzanı yapıyorum. Bu şekilde. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve son fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve kapatıyorum bu fıstığı da.
Şöyle 1, 2, 3 zincir ve kenar trabzanlarımızı yapalım arkadaşlar. Tekrar dönelim. Evet bakın döndük. Trabzanları da yaptık. Bu şekilde şöyle. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şöyle. 3 zincir çektikten sonra bir tane trabzan yapıyorum buraya. Bakın şöyle. Tekrar 3 zincir ve burada arkadaşlar üst tarafta hazırlamış olduğumuz yuvanın hemen ilk trabzanın içerisinden geçiyorum ve buraya 2, 3, 4, 5 tane trabzan yaptıktan sonra tekrar üzerine alıyorum. Bu kez diğer trabzanın içinden bu şekilde geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane de diğer trabzanın içine yaptım arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 zincir çektim. 3 zincir çekiyorum ve diğer yuvanın hemen içinden geçiyorum arkadaşlar trabzanın. 2, 3, 4, 5 tane bu başındaki trabzanı yaptım. Üzerine aldım. Şöyle ikinci yarısına da geçiyorum. Yine buraya da 5 tane trabzan yapacağım. 3, 4, 5. Evet, 5. söküldü.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar bakın 1, 2, 3 zincir çektim. Sıramızın bitimi de başta bakın buraya bir tane trabzan yapmıştım. Yine bu sonda da şuraya bir trabzan yapıyorum. Yine 3 zincir ve kenar trabzanlarımızı yapıp dönüyoruz arkadaşlar. Evet, dönüş trabzanlarımızı yaptık, döndük. Bakın bu sıramız bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve bakın arkadaşlar şuraya, şuradaki zincirin içerisine alttaki, bakın şuradaki yuvanın sırasında yine yuva yapıyorum arkadaşlar. Şuraya 3 zincir, buraya bir tane daha trabzan. Çünkü bakın altta 3 tane motif, üstte 2, bunun üstünde yine 3 tane olmadı ki şöyle dümdüz çıksın. O yüzden hemen bakın bu sıramızda buraya bir tane yuva yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim ve hemen bakın şuradaki zincirimin içerisine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane dolduruyorduk. 7. 7 tane doldurdum ve kapattım. 1, 2, 3 zincir. 3 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, ikinci yuvayı yapacağım. Şuradaki zincirimin üzerine 1, 3 zincir ve ikinci trabzanı yapıyorum. Şöyle. 1, 2, 3 zincir. Yine bakın şuradaki zincirime fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane doldurdum. Kapattım. 1, 2, 3 zincir. Evet. Şimdi buraya da 3 sıranın 3. yuvasını yapacağım. Bakın şuradaki zincire şöyle bir üste geçince 3 tane yuvamız olsun diye buraya da yine bir tane yuva yapıyorum.
Şöyle bakın. 1, 2, 3 zincir. Trabzanlarımızı yapalım, dönelim. Bakın burası böyle oldu yani. Şöyle 3 tane yuva yapmış olduk. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde modelimiz çıktı. Şöyle. Şimdi burası, bu sıramız burası arkadaşlar. En başa geri döndük. Altta 3 tane şöyle yuva oluşturmuştuk. Bakın üstteki fıstıkların yerinde burada zincirlerimiz, trabzanlarımız var. Şimdi burası yani bu sıramız. Bundan sonrası aynı arkadaşlar. Bu şekilde sürekli tekrarlayarak modelimiz oluşacak. Dediğim gibi ister trabzan üstüne başlarsınız, isterseniz böyle zincir üzerine başlarsanız sizin kendi tercihinize kalmış artık. Bu şekilde bunu güzelce tamamlayarak güzel bir etol şal elde edebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi 3 sıradan kaç sıradan oluştu şimdi modelimiz? Bakın 1, 2, 3, 4 sıradan oluştu. 5. sırada burası oluyor arkadaşlar. Şu sıra oluyor. Buradan itibaren tekrarlayacaksınız sürekli. Evet, bu kadar. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.